Ne? Arkadaşlar şimdi biz mi resim yapıyoruz.
Göster bakalım resmini.
Bakın benimki bitti.
Benimki daha başlamadık. Ben bir portre çizmeyi düşünüyorum. Çekil. Biraz çek.
Bak benimki hazır arkadaşlar. Bak benimki hazır.
Bade'ninki hazır değil.
Bak benimki hazır. Bakın.
Ya benimki hazır değil diyorum.
Bak benimki hazır. Bak benimki hazır. Bakın. Bak burada benimki. Benimki burada.
Hayır at- atıyor. İnanmayın.
Ama layga. Felaygo. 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 Hani. Hani
Ya çekil. Videoda çıkmayacaksın sen. Çıkmıyorsun. Dur ben biraz yol alayım. Burada kimse yok arkadaşlar. <laughs> Ben varım sadece.
Ya!
<laughs> Tamam tamam. Ya in oğlum masadan in. Bak seni göstermem. İn şu masadan in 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 in.